Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çanta astarı nasıl dikilir detaylı bir şekilde göstereceğim. Çantamızın astarını dikmeden önce hangi çantaya dikeceksek çantamızın enini boyunu ölçüyoruz. Ben bu çantaya dikeceğim. Bakın dikmeden önce saplarını sağlam bir şekilde diktim. İçten diktim ki dıştan gözükmesin. İlk önce sapını dikiyoruz. Sonra çantamızın enini ölçüyoruz. Bakın benim şu an çantamın eni 40 santim, boyu 30 santim. Çantamın astarında dikiş payı bırakacağım. Yanlardan ikişer santim, boydan da ikişer santim. Çantamın astarını ben tek parça halinde dikeceğim. Yani uzun bir dikdörtgen parça. Kalın bir kumaş seçiyorum ki tok dursun. Kumaşın cinsini açıklama kısmına muhakkak ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bu çantanın yapımını da daha önce paylaşmıştım. İsterseniz linkini eklerim. Evet, kumaşımı bakın ben kestim. Uzun bir dikdörtgen parça kestim. Kumaşımın eni 44 santim, boyu ise 64 santim. İkişer santim uzun bıraktım. Bunu böyle ikiye katlayıp bu şekilde dikeceğim ki rahat olsun. Tabanında dikiş olmayacak. Direkt dikiyoruz. Bakın bu çantalarda taban var. Taban olduğu için köşe oluşturacağım. Ama köşeyi en son oluşturuyoruz. Yani ölçümüzü tabanla beraber alıyoruz. Çantamızdaki tabana göre. Böyle bir çantada da yine aynı şekilde ölçüyü alıyoruz. Tabanla beraber. Böyle uzun yaparsak da buna göre alıyoruz ölçümüzü. Hiç fark etmez. Tabanımız olmasa taban kenardan taban aşamasını göstereceğim size. O aşamayı yapmayacağız. Yine aynı şekilde tabanımız böyle olmasa, düz olsa çantamız böyle yine ölçüyü buna göre alıp ikiye katlayacağız. Yine bu şekilde dikeceğiz. Kenarlarda pay bırakıp. Şimdi gelelim dikme aşamasına. Dikmeden önce çantama ben cepte dikiyorum muhakkak. Cebini de göstereyim size.
Böyle uzun bir dikdörtgen parça kestim. İstediğiniz boyda kesebilirsiniz. Boyunu, enini boyunu ölçeyim. Bakın 30 santim eni, boyu 18 santim. İlk önce cebini dikiyorum. Gelin beraber cepten dikmeye başlayalım. Makinenin ayarını, her şeyini göstereceğim size. Hadi başlayalım. Dikmeye başlamadan önce size dikiş makinemi göstermek istiyorum. Taşınabilir bir makine. Çok rahatlıkla taşıyorum. Her gittiğim yere getiriyorum. Böyle dikiş ayarları var. Düz dikiş burası. Eski makinelerde tek dikiş olayı vardı. Sadece dikme özelliği vardı. Bunda birkaç özellik var ama ben sadece bu iki özelliği kullanıyorum. Dikiyorum ve kenarlarını sökülme yapmaması için bu ayarlara getirip dikiyorum. Makinemin güzel dikmesi için de böyle bir yağ aldım. Dikiş makinesi yağı. Bununla da muhakkak yağlıyorum. Ayda bir kere en az yağlamasını yapıyorum ki problem çıkarmasın. Şimdi gelin dikmeye başlayalım. Evet, dikmeye başlayabiliriz. Makinemi bakın bu ayara getirdim. Kenarının sökülme yapmaması için yapıyorum bu işlemi. Yani bu iplerin çıkmaması için. İlk önce kenarından dikmeye başlıyorum. Elektrikli bir makine bu arada. Dört bir kenarını dikiyoruz. Evet, kenarını diktim, dört bir kenarını. Bakın böyle zikzak geçtim. Şimdi ikiye katlıyorum. Böyle ve dikiş makinesinde dikiyorum. Bu şekilde. Burası çantamın, cebinin ağız kısmı. Burayı dikiyoruz. Başlayalım dikmeye. Katladığım yer bana bakıyor. Oradan dikmeye başlıyorum. Ayarı dikme ayarına getirdim. Zikzaktan çıkarttım. Şimdi dikiyoruz.
Tam karşıya kadar dikelim. Evet, karşıya kadar diktim. Şimdi çıkartıyorum makineden. İpi biraz uzunca bırakıyorum. Buradaki ipleri düğümlüyorum sökülme yapmaması için. Normal böyle ikiye katlayıp 2-3 düğüm atıyorum. Sonra makinemin kenarı makas yeri, burayla kesiyorum. Şimdi gelin astarına dikelim. Evet, cebimizi bakın diktiğim taraf burasıydı. Çantamızın astarı böyle, henüz dikmedim bunu. Cebi ortalıyorum. Yukarıdan, aşağıdan, sağdan ve soldan eşit şekilde boşluk veriyorum. Bakın kenardan 7 santim, 7'şer santim bıraktım. Tabandan 7,5, ağız kısmından da 9 santim boşluk bıraktık. Bakın çantanın kenarını içe katlıyorum böyle. Ve buradan toplu iğne ile tutturuyorum çantama. Tek katına tabii ki. Bakın böyle tutturdum. Sonra diğer tarafı tutturuyorum aynı şekilde. Dikmeden önce iğne ile tutturuyorum. Sonra da tabanı kıvırıyorum içe doğru. Burayı da iğne ile tutturdum. Böyle tutturuyoruz. Cebime bölme atmak istiyorum ortadan. Onun için cetveli elime aldım. Bakın. Uzunluğunu ölçelim. 26 santim cebimin uzunluğu. 13 santim tam ortadan işaretleme yapıyorum. Bu işaretlemek için kullandığım terzi malzemeleri satan dükkanlardan aldım. Kumaşçılarda da var. 13 santime işaretliyoruz. Herhangi bir kalemle de çizebilirsiniz. 13 santim hem üstten hem alttan. Sonra böyle tam denk gelecek şekilde işaretlediğim yeri çiziyorum. Burayı çizmemin nedeni dikişimin tam düz gelmesi. Şimdi dikiş makinesinde burayı böyle dikeceğim. Burayı da dikeceğim. Dikme aşamasına geçelim.
Evet, dikme aşamasına geçiyorum. Buradan başlıyorum. Çantam tek kat tabii ki. Rahat dikmek için zaten kenarlarını eklemeden önce cebini dikiyorum. İpleri geriye aldım. Bu başlangıç yerini iki kez geçiyorum ki sağlam olsun. Yani şöyle. Benim makinemde geri ayarı olduğu için geri ayarına basıyorum. Geri tekrar dikiyorum. Bir geri bir ileri, bir geri bir ileri yapıp burayı sağlamlaştırıyorum ki kopma olmasın. Şimdi iğnemizi çıkartıyoruz. Taktığım iğneyi. Aşağıya kadar inelim. Burayı yine katlıyorum. Kesmeden döneceğim şimdi, ipimi kesmeden. Aşağıya kadar inelim. Makinemin ayağını kaldırdım. Örgümü döndürüyorum. Pardon, kumaşımı. <laughs> Örgü. Evet, devam edelim. Şimdi uzun yerini dikelim. İğneyi yine alıyorum. Yine ucunu katlıyorum. Makinenin ayağını kaldırdım. Tekrar döndürüyorum. Yukarı doğru dikiyoruz. İğnemizi yine çıkartalım. Burada da yine ileri geri yapıyorum ki sağlam olsun. Tekrar ileri ve ipi kesiyorum şimdi. Biraz uzunca kesiyorum. Yine bakın buralardaki ipleri arkaya alıp düğümlüyorum. Görünüyor mu? Evet, bakın bu ipleri arkaya alıp düğümlüyorum. Şimdi bu ortada çizdiğimiz yeri dikeceğim.
Makineyi getirdim. Burada cebimize bölüm atmak istedim. Bölmek istedim. Dikmeye başlıyorum. Burayı da dikiyorum. Yine geri doğru gidiyorum. Tekrar ileri. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum. Geri doğru. Bir ileri. Tamam. İpimizi kesiyoruz. Şimdi kenarlarını dikeceğim. Bakın cep burada kaldı. Cep içte kalacak şekilde ikiye katlıyoruz. Dikdörtgen bir parçaydı. Bakın ikiye katladım. Ucundan tuttum. Diğer ucundan da tuttum. Ağız kısmını en son dikeceğim. Şimdi kenarından itibaren alta kadar dikelim. Zaten tabanını dikmeyecektik. Dikmeye başlayalım. Evet. Yine ilk başlangıç ipimi uzun bırakıyorum ki sonradan düğümleyeceğim sökülme yapmaması için. Burada 1 santimlik boşluk verip içeriden dikiyorum. Normal dikme ayarı, zikzak ayarı değil. Buradaki ipi kısa kesebiliriz çünkü taban için tekrar keseceğim için bu ipi kestim. Bakın ipim uzun kaldı. Tekrar şimdi makinemin ayarını değiştiriyorum. Çizgi çizgi olana getiriyorum. Ve kenarını geçiyorum sökülme yapmaması için. Bu kenar çizgisini tam bu ayağın orta kısmına getiriyorum bu arada. Bu ipimi de kısa kesiyorum aynı şekilde. Bakın buradaki iki ipi de böyle karşılıklı düğümlüyorum. 3 kez düğümlüyorum.
Ve kesiyorum makinemin kenarıyla. Diğer tarafını da aynı şekilde dikelim. Ağız kısmında görüşelim. Evet, kenarlarını diktim. Şimdi geldi ağız kısmına. Ağız kısmına sadece zikzak geçeceğim. Zikzak ayarına getirdim. Bu kenarlarını sökülme yapmaması için. Dikiyorum. Başlangıç yerimize kadar dikeceğim. Bu ekleme yerini de dikiyorum. Başlangıç yerine kadar gelelim. Evet, kenarlarını diktim. Ağız kısmını diktim. Bakın böyle. Şimdi sıra geldi çantamızın tabanını oluşturmaya. Tabanımızın genişliği ne kadarsa bunu ölçüyoruz. Bu bir motifin uzunluğunu, iki motiften oluşuyorsa tabanınız iki motif. Zaten tabanınızın iki motiften oluşuyorsa kenarı da iki motiften oluşuyor. Tabanı ölçüyoruz. İki motif ise iki motif, bir ise bir. Benimki bir motiften oluşuyor. Motifimi ölçüyorum. Motifim 8 santim. Bakın. Astarı şöyle yapıyorum. Elimi içine koyup dikiş ortada. Bakın. Ağız kısmı burası. Tam ortaya getiriyorum bu dikiş yerini. Burada çantamızın motifinin uzunluğu kadar cetvelle ölçüyoruz. Benimki 8 santimdi. Bakın tam 4 santim bu ortadaki dikişe geliyor. 4 sağda 4 solda olacak şekilde çiziyoruz. Ben çizme aparatıyla çiziyorum. Böyle çizdik.
Ve çizdiğimiz yerin kayma yapmaması için alt tarafından iğneyle, toplu iğneyle iğneliyorum. Kaymasın diye. Ve bu kısmı çizdiğim noktadan dikmeden önce kesiyorum. Çizdiğim noktadan itibaren kesiyorum. Sonrasında burayı dikeceğiz. Diğer tarafta da aynı işlemi yapıyorum. Bakın yine böyle koyuyoruz. Aynı şekilde ölçüp burayı da kesiyorum. Kayma yapmaması için yine toplu iğnem burada. İpim yine uzun arkada ve ayağa indirdim. Toplu iğnemi onun için biraz aşağıdan koymuştum. Dikme ayarına getiriyorum. Şimdi dikmeye başlayalım. Bakın burada yine ipimi kesmiyorum. Ayağımı kaldırdım. Kumaşımı döndürdüm ve ayağımı indirdim. İğnem aşağıda kaldığı için çevirdim yan kolunu. Şimdi zikzak ayarına geçiyorum. Kenarlarını sökülme yapmaması için kenarını dikiyorum şimdi. Evet, ayağı kaldırıyorum. İpimi yine uzun kesiyorum. İğnemi çıkartabilirim artık. Ve bu iki ucunu düğümlüyorum sağlam olması için karşılıklı. 2, üçüncü düğümü de atıp kesiyorum. Bakın çantamızın tabanı oluştu. Ters çevirince daha iyi anlayacağız. Bakın düz yeri burası. Bakın taban oluştu. Taban oluşturmak aslında çok kolaymış. Ben de bildiklerimi size aktarmak istiyorum. Siz de rahat rahat dikin, örün diye. Diğer tarafta da aynı işlemi yapacağım, dikeceğim. Sonra çantaya monte aşamasında görüşelim. Dikkat ettiyseniz ağız kısmını sadece zikzak geçtim. Sökülme yapmaması için.
Bu ipler kumaştan dolayı çıkıyor. Sökülme daha yapmaz. Makasla kesiyorum dikmeden önce. Böyle içe katlayıp iğneyle dikeceğim çantaya. Kenarında dikeyim, sonrasında görüşelim. Evet, çantamızın astar aşaması bitti. Tekrar göstereyim size detaylarını. Bakın, taban oluştu. Böyle ceplerimiz böyle. Şimdi ters çeviriyoruz. Önce elimizde dikmeden önce yine elimizde telleme yapıyoruz. Örgüye makinede dikmiyorum bu kısmını. Onun için burayı katlamadım. Tekrar makinede dikmedim. Çünkü kötü gözüküyor. Çantamızın içine koyuyoruz astarımızı. Çantamızın içine koydum. Şimdi cepleri ortalıyorum. Ve bu kenar dikişini de tam kenar motifimin ortasına denk getiriyorum. İçe doğru katlıyoruz. Böyle tutturacağım. Burası çantamızın cebi. Bakın böyle. Düz bir çizgi halinde de elimde dikeceğim. Bakın en üstteki sık iğnenin bir altından bunu tutturuyoruz. İpimi iğneme geçireyim. Dikiş ipiyle tutturuyorum. Şu an gelişi güzel tutturacağım. Renkli bir iple. Sonradan sökeceğim bunu. Bakın tam bu orta kısmını ortaya getirdim. Şimdi böyle dikiyoruz. Tutturuyoruz. Ki dikerken kayma yapmasın diye yapıyorum bu işlemi. Böyle gelişi güzel tutturalım. Tümden her tarafını dikelim. Eğer astarınız fazla gelmişse ne yapacağız bu durumda? Şunu yapıyoruz. Kenarlardan böyle içe veriyoruz payını. Bakın katladım. Kenardan böyle bir Pile yapıyoruz bakın. Kenara getiriyorum bunu. Fazlalık eğer olursa bu kenara getiriyorum. Şimdi elimizle tutturalım bunu. Sonra dikme aşamasında görüşelim. Evet, çantayı telledim elimde. Bakın içini dışını. Şimdi dikiş ipliğimizin rengini çantamızın astarına göre seçiyoruz. Çantamızın zeminine göre seçmiyoruz. Yani ben bunda krem kullandığım için kremle, bejle dikeceğim. Yani maviyle dikmeyeceğim. Şu an görünmesi için siyah iple dikeceğim. Siz daha iyi anlayın diye, yoksa bununla diksem gözükmez. Bakın şöyle dikiyorum. İlk önce sağlamlaştırmak için şu aşağıda, yani dikeceğim çizginin aşağısından ipimi birkaç kez geçiriyorum böyle. Sağlamlaştırmak için yapıyorum bu işlemi. Birkaç kez aynı yere ipimi sarıyorum. Sonra kumaşımdan çıkartıyorum aynı seviyeden. Bakın. Daha sonrasında ben tam şu çizgiden itibaren dikeceğim kumaşımı. Buradan itibaren iğneyi geçiriyorum. Bakın. Geçiriyorum biraz. Sık iğnemin buradan kesinlikle çıkmıyor arka taraftan. Sık iğnemin böyle ortasından ipimi yürütüyorum. Biraz ilerisinden çıkıyorum bakın. Ve kumaştan çıkartıyorum. Tekrar aynı noktadan örgü kısmından yine batırıyorum. Biraz ileriden bakın. Biraz ileriden çıkartıyorum. Yine kumaştan çıkıyorum. Kumaşın da tam böyle en üst seviyesinden çıkın. Böyle çekiyoruz. Bakın hiç gözükmüyor. Dikkat edin. İpimi bu arada şu an tek kat yaptım ama çift kat yaparak dikiyorum. Daha sağlam olması için dikiş ipiyle dikiyorum. Tekrar göstereyim. Bakın. İçten batıyorum. Böyle çıkıyoruz. Böyle yaparak siyahla da diksem gözükmez yani. Bu gizli dikiş.
Ancak bu şekilde dikerseniz çantanızda güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bakın hiç gözükmüyor. Siyahla dikmeme rağmen gözükmüyor. Ama ben bunu sökeceğim. Çantamın astar kumaşının renginde dikeceğim. Çünkü siparişim bir çanta bu. Böyle yaparak örgü kısmıyla birleştirmiş oluyoruz. Sonuna kadar dikmeyeceğim. Bakın dikmeyi böyle yapıyorum ben. Kesinlikle gözükmüyor. Her tarafını dikeceğiz. Sonuna kadar geleceğiz. Astar ve çantaya ekleme aşaması böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.